Tarihin tozlu sayfalarında, cesaretin, stratejinin ve imanın destanlaştığı anlar vardır. İşte bin üç yüz doksan altı yılındaki Niğbolu Muharebesi de tam olarak böyle bir andır. Bir yanda, adı gibi hızlı ve etkili Osmanlı Sultanı Yıldırım Bayezid, diğer yanda ise Avrupa'nın en kibirli, en donanımlı şövalyelerinden oluşan devasa bir Haçlı ordusu. Bu sadece bir savaş değil, iki dünyanın, iki farklı medeniyetin en büyük çarpışmalarından biriydi. Peki, ne oldu da Avrupa, tarihindeki en büyük Haçlı ordularından birini toplayıp Osmanlı'nın üzerine yürüdü? Bu devasa ordu, neden kendinden çok daha küçük Osmanlı kuvvetleri karşısında tarihin en büyük hezimetlerinden birini yaşadı? Gelin, bu muazzam zaferin perde arkasına, Yıldırım Bayezid'in askeri dehasına ve Niğbolu Kalesi önlerinde yaşanan o unutulmaz güne hep birlikte tanıklık edelim. Osmanlı İmparatorluğu, on dördüncü yüzyılın sonlarına doğru Balkanlarda durdurulamaz bir güç haline gelmişti. Sultan I. Murad'ın Kosova'da kazandığı zaferle Sırbistan'ı kendisine bağlaması, ardından oğlu Yıldırım Bayezid'in Bulgaristan'ı fethetmesi, Avrupa'da büyük bir paniğe yol açmıştı. Osmanlı'nın Balkanlardaki ilerleyişi, Macaristan Krallığı'nı doğrudan tehdit ediyor, Venedik ve Ceneviz'in ticari çıkarlarını baltalıyordu. Macar Kralı Sigismund, Papa dokuz. Bonifatius'a başvurarak tüm Hristiyan alemini Türklere karşı birleşmeye çağırdı. Bu çağrı, beklediğinden de büyük bir yankı uyandırdı. Fransa, İngiltere, Almanya, Burgonya, Lehistan, İspanya ve İtalyan şehir devletlerinden binlerce şövalye, kutsal savaş için yola çıktı. Bu ordu, sadece askerlerden değil, aynı zamanda Avrupa soyluluğunun en seçkin isimlerinden oluşuyordu. Kendilerine o kadar güveniyorlardı ki, Osmanlı ordusunu yendikten sonra İstanbul'u, hatta Kudüs'ü bile fethetmeyi hayal ediyorlardı. Ordunun liderlerinden Fransız komutan Korkusuz Jean, "Gök kubbe üstümüze yıkılsa, onu mızraklarımızın ucuyla tutarız," diyerek kibirlerini ortaya koyuyordu. Bu devasa ordu, Tuna Nehri boyunca ilerleyerek Osmanlı topraklarına girdi ve Niğbolu Kalesi'ni kuşattı. Kale komutanı Doğan Bey ve askerleri, kahramanca direniyor, ancak zaman aleyhlerine işliyordu. Haçlı ordusu Niğbolu'yu kuşatırken, Yıldırım Bayezid ise İstanbul'u kuşatmakla meşguldü. Düşmanın Balkanlara girdiği haberini aldığında, tarihe geçecek o meşhur hızını bir kez daha gösterdi. İstanbul kuşatmasını derhal kaldırıp ordusunu topladı ve inanılmaz bir süratle Niğbolu'ya doğru yola çıktı. Haçlılar, Bayezid'in bu kadar çabuk gelebileceğini asla tahmin etmiyorlardı. Hatta casusları, sultanın çok uzakta olduğunu ve yardıma gelemeyeceğini rapor etmişti. Bu yüzden kuşatmayı gevşetmiş, ziyafetler ve eğlencelerle vakit geçiriyorlardı.
yirmi dört Eylül gecesi, Haçlı kampında yine böyle bir eğlence sürerken, beklenmedik bir haber geldi. Yıldırım Bayezid ve ordusu gelmişti. Haçlı komutanlar önce buna inanmak istemediler. Ancak çok geçmeden, karşılarındaki tepelerin Osmanlı ordusunun meşaleleriyle aydınlandığını gördüler. Şok ve panik içindeydiler. Kibirleri, yerini endişeye bırakmıştı. Artık kaçınılmaz son yaklaşıyordu. Avrupa'nın en büyük şövalye ordusu ile Yıldırım'ın ordusu, Niğbolu Ovası'nda karşı karşıya gelecekti. yirmi beş Eylül bin üç yüz doksan altı sabahı, Niğbolu Ovası tarihi bir ana tanıklık ediyordu. Bir tarafta zırhlarına ve soylu unvanlarına güvenen, ağır süvarilerden oluşan Haçlı ordusu, diğer tarafta ise tecrübeli, disiplinli ve sultanlarına ölümüne bağlı Osmanlı ordusu. Savaş planı konusunda Haçlılar arasında anlaşmazlık vardı. Macar Kralı Sigismund, Osmanlı'nın savaş taktiklerini iyi biliyordu. Önden gönderilen tecrübesiz öncü birliklerin, akıncıların tuzağına düşmemeleri, sabırla bekleyip Osmanlı ordusunun merkezine hep birlikte saldırmaları gerektiğini söyledi. Ancak Fransız şövalyeleri bu tavsiyeyi dinlemediler. Zaferin şerefini Macarlarla paylaşmak istemiyor, ilk saldıran ve zaferi kazanan kendileri olmak istiyorlardı. Kibirleri, akıllarının önüne geçmişti. Savaş, Fransız şövalyelerinin disiplinsiz ve aceleci saldırısıyla başladı. Atlarını atlayıp dört nala Osmanlı saflarına doğru hücum ettiler. İşte Yıldırım Bayezid'in dehası tam bu noktada devreye girdi. Savaş alanının ilerisine, toprağa sivri uçları yukarı bakacak şekilde binlerce kazık çaktırmıştı. Fransız atlıları, bu kazık tuzağını fark edemediler. Atları bir bir devrilirken, kendileri de zırhlarının ağırlığıyla hareket edemez hale geldiler. Bu kargaşanın ortasında, Osmanlı okçuları tepelerden ok yağmuruna başladı. Ağır zırhlı şövalyeler, kolay birer hedefe dönüşmüştü. İlk saldırıları püskürtülen ve büyük kayıp veren Fransız şövalyeleri, yine de bir şekilde toparlanıp Osmanlı'nın öncü birliklerini yarmayı başardılar. Osmanlı merkezine ulaştıklarını sandıkları an, aslında Yıldırım Bayezid'in asıl ordusuyla karşılaştılar. Arkalarında ise yedek kuvvet olarak bekleyen Sırp despotu Stefan Lazareviç ve zırhlı birlikleri vardı. Tam bu sırada, Macar Kralı Sigismund ve diğer Haçlı kuvvetleri de savaşa dahil oldu. Savaşın en şiddetli anları yaşanıyordu. Bir ara Osmanlı ordusunun sol kanadı zorlanmaya başladı. Durumun kritikleştiğini gören Yıldırım Bayezid, o meşhur emrini verdi. Yedek kuvvetlerini ve seçkin birliği olan Yeniçerileri bizzat komuta ederek savaşın en sıcak noktasına daldı. Bu hamle, savaşın seyrini tamamen değiştirdi. Osmanlı ordusu, sultanlarının aralarında olduğunu görünce büyük bir moral ve güç kazandı. Haçlı ordusu ise bu beklenmedik karşı saldırıyla neye uğradığını şaşırdı. Özellikle Sırp birliklerinin Osmanlı saflarında savaşa katılması, Haçlılar için tam bir yıkım oldu. İki ateş arasında kalan Haçlı ordusu tamamen dağıldı. Panik içinde kaçmaya başladılar. Birçoğu Tuna Nehri'nde boğuldu, binlercesi esir alındı.
Macar Kralı Sigismund, bir tekneyle canını zor kurtardı. Savaş alanı, Avrupa'nın en soylu şövalyelerinin cesetleri ve terk edilmiş zırhlarıyla doluydu. Niğbolu Zaferi, Osmanlı tarihi için bir dönüm noktasıydı. Bu zaferle Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşti ve Avrupa'nın Osmanlı'yı Balkanlardan atma umutları uzun bir süre için sona erdi. Yıldırım Bayezid, bu zaferden sonra Abbasi halifesi tarafından Sultanı İklimi Rum, yani Anadolu diyarının sultanı unvanıyla onurlandırıldı. Bu, onun İslam dünyasındaki prestijini ve meşruiyetini perçinledi. Zafer, Avrupa'da ise tam bir şok etkisi yarattı. Yüzyıllardır süren Haçlı zihniyeti, Niğbolu'da çok ağır bir darbe almıştı. Artık Osmanlı'nın sıradan bir düşman değil, askeri ve stratejik olarak üstün, yenilmesi çok zor bir güç olduğunu anladılar. Savaş sonrası esir alınan binlerce şövalye arasında Fransa'nın en önemli soyluları da vardı. Yıldırım Bayezid, onlara hiç beklenmedik bir şekilde davrandı. Fidye karşılığında serbest bırakırken, onlara şu tarihi sözleri söyledi: "Gidin ve yeniden ordular toplayıp üzerimize gelin. Bana yeni zaferler kazanma fırsatı verin." Bu sözler, onun kendine olan güveninin ve askeri gücünün ne kadar sarsılmaz olduğunun en net kanıtıydı. Niğbolu Muharebesi, sadece kılıçların değil, aynı zamanda stratejinin, disiplinin ve sarsılmaz bir liderliğin zaferidir. Yıldırım Bayezid'in adı, bu zaferle tarihin en büyük komutanları arasına altın harflerle yazılmıştır. Bu muhteşem zaferin hikayesi, bize tarihin sadece geçmişte yaşanmış olaylar bütünü olmadığını, aynı zamanda dersler ve ilhamlar barındırdığını gösteriyor. Yıldırım Bayezid'in dehası, Haçlıların kibri ve bir imparatorluğun yükselişi. Her biri üzerinde uzun uzun düşünülmesi gereken konular. Tarihin bu ve benzeri heyecan verici sayfalarını birlikte aralamaya devam edeceğiz. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız ve tarihin derinliklerine yapacağımız yolculuklarda bize eşlik etmek isterseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz, bir beğeni bırakarak bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda Niğbolu Muharebesi hakkındaki düşüncelerinizi veya bir sonraki videoda hangi konuyu görmek istediğinizi bizimle paylaşın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.